Merhaba bilim meraklısı çocuklar. Bugün sizlerle yaşadığımız bölgenin ve çevresindeki diğer bölgelerin tarihi yerleri ile buralarda yetişen ürünlerini inceleyebileceğimiz keşif dolu bir etkinlik yapacağız. Malzemelerimiz: Ülkemi Seviyorum ahşap kiti. Hadi o zaman başlayalım. Etkinlik kiti içerisinde tarihi yerler ve yetiştirilen ürünler ile ilgili ahşap parçaları kırmadan yavaşça çıkaralım. Önce kendi yaşadığımız bölgenin, sonra diğer bölgelerin tarihi yerleri ve yetiştirilen ürünlerini araştırarak yerlerine yerleştirelim. Böylece ülkemizdeki bölgelere ait başlıca tarihi yerler ve yetiştirilen ürünleri gösterebileceğimiz bir haritamız olacak. Bir etkinliğimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.